Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar 6 günden beri video atamıyordum. Şimdi geri geldim arkadaşlar. Seçimi kesirdim. Görüyorsunuz zaten. Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. 10.701 kupayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bana Gale çıkmıştı. Sonra Leon çıkmış. Sonra Nani çıkmıştı. Şimdi Frank çıktı yani. 2 hafta 4 karakter çıkardım. Süper. Yani çok ballıyım. Çok şanslıyım arkadaşlar. İlk olarak Crow'a bakalım arkadaşlar. Crow değişti. Baya efsane oldu. Atışları falan baya değişti. Sonra kupa yolu 50.000 oldu arkadaşlar. Kupa yoluna girelim. Kupa yolu gördüğünüz gibi 50.000 oldu. Ha, bence de 14.500 açtı zaten. O ta sonuna kadar gidelim. Zaten 14.500 açtı bence arkadaşlar. Ha, arkadaşlar günde artık 2 video gelecek. 3 video atmak köyde çok zor. Bir hafta sonra termeye geçeceğiz. Termeye geçeyim işte en az 4 tane video atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Köyde video çekmek gerçekten çok zor. Yeni kostümler, yeni karakterler falan geldi. Yeni oyun modu geldi. Nulls Brawl'a girelim hemen. Yeni karakterleri, yeni kostümleri inceleyeceğiz hemen. Hile Brawl Stars hemen erkenden geldi hepsi. Surge yani yeni karakter efsane. Hemen gelelim. İlk Max ile başlayalım kostümleri denemeye. Bence çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Hani efsane duruyor. Çok havalı, şekil bir kostüm olmuş Max'in kostümü. İşte yeni güncellemeyi beğenmiş mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Her ay yeni güncelleme geliyor Brawl Stars'a. Her ay daha da güzelleşiyor oyun. Yani bence efsane bir oyun. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Heh, açıldı sonunda. Max'in kostümü bence görünüş olarak çok güzel. Atışlarında bir farklılık yok. Yani güzel bir kostüm. Şu Mortis alalım. Mortis çok kaşındı. Aa, sakin. Aldı ya. Bakalım kaybedince ne yapıyormuş? Ha, kendi yere atıyor. Kazanma animasyonu biliyoruz zaten. Neyse, diğer kostüme geçelim hemen hızımızı kaybetmeden. Diğer kostüm nerede? Heh, Zeki'nin bence yeni güncellemede gelen en güzel kostüm. Ama Şövalye Şurca da güzel yani. Bence ama neyse, videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkasına elektrik falan çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel yani. Yeni güncellemede gelen en iyi kostüm bence. Uf uf uf. Elektrik vuruyor. Vurduğunda elektrik saçıyor arkadaşlar. Şurca benim ama. Aa, ışınlandı.
Sen gel buraya Mortis. Şu Mortis'i alayım. Mortis. Hırslandık. Ah, kaçıyor Mortis. Şurada Surge var. 7'lik. 3 level. Bu sefer köşeye sıkıştırdım. Tamam Mortis, bu sefer gittin. Ah, hayır. Hayır. Of. Üçüncü oldum. Aldı beni Surge. Arkadaşlar yani çok güzel bir kostüm. Baksanıza şu kostüme ya. Efsane bir kostüm. Hemen diğer kostüme geçelim arkadaşlar. Yengeç Kral Tik. Bence o da çok güzel. Yengeç Kral Tik. Neredesin? Tik nerede? Üçlerdeydi. Bakıyorum, buldum. Of. Heh. Tik'in ilk kostümü arkadaşlar. Yani çok güzel bence. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Çok güzel yani, görünüşü harika olmuş. Yengeç Kral Tik. Atışları muazzam zaten. Bakın şunun atışına. Çok havalı değil mi? Oo, Surge. Herkes Surge'yi alıyor ya. Ama harika karakter gerçekten. Sakin sakin dur. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Öldüm. Oo, kaybedince garip. Yani güzel olmuş. Kaybetme animasyonu. Hemen B'ye geçelim arkadaşlar. B'nin kostümü de harika olmuş. B nerede işte? Heh. B'nin kostümü de, şu kostüme bakın ya. Of of. Neydi bu kostümü? Mega Böcek B. Mega Böcek B de harika olmuş gerçekten. <clears throat> Siz de yeni güncellemede en beğendiğiniz kostümü yazabilirsiniz arkadaşlar. Benimki o Zeki'ninki. Şövalye Surge de efsane. Yeni karakter Surge de çok güzel. Bundan sonra Surge'yi deneyeceğiz. Heh. Arkadaşlar yanıma kardeşim de geldi ama ha, şimdi yorum yazamayacaksınız ki kardeşim yüzünü göstermeyeyim. Neyse, bir dahaki videomun yapma.
Merhaba. Benim adım Eslem.
Dur. Bir dahaki videomun altına yazarsınız arkadaşlar. Yeni güncellemeyi beğendiniz mi falan. Arkadaşlar bir de Nonof'ta canlı yayın yapacağım bugün. Bir dahaki videomda açıklayacağım zaten.
Size bundan geldi mi?
Ya bir yapma yapma.
<laughs> Lütfen arkadaşlar 10 yorum istiyorum ben. Beni kırmayın arkadaşlar. 10 yorum atın lütfen.
Abone olup like atın da.
Abone olup like atın.
Arkadaşlar atışları falan efsane. Dur, ulti doldurayım.
Evet.
Ultisi de efsane. Bakın ultisine. Ultisi de çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, abimin Leon'u var. Sizin de Leon'unuz varsa tam 11 like istiyorum.
Of. Hayır, Leonlar olmasına gerek yok. Like atın. 10 like atın de Eslem.
10 like atın lütfen.
Evet bak lütfen dedi. Bu çocuğu kırmayın. Aa.
Ve öldü abim ama yine de bu ne bu arada? Bu ne?
Tamam.
Ha?
Bini yeni koştum.
Benim mi?
Hı hı.
Oo.
Yeni karakter Surge'yi deneyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Oo, sende Crow da mı var? O ne?
Hayır, bu hileli Brawl Stars. Yeni karakter Surge'yi deneyeceğiz.
Hileli mi sen? Tekrar mı çekiyor?
Hayır. Kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar Surge, yeni karakter Surge'yi deneyeceğiz şimdi. Çok güzel bir karakter.
Surci ne?
Bakın böyle karakterin ismi. Aa, Gale mi vardı orada? Ah. Ha, deneyemedim karakter. Eslem dur.
Sende Gale var mı abi?
Eslem. Arkadaşlar karakteri az önce deneyemedik. O yüzden tekrar girdim. Atışları meyve suyu atıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir meyve suyu atıyor. Vurunca ikiye ayrılıyor.
Ha bak şurada zıplama seli var.
Bakın Nani'nin yeni kostümü. Onu da deneriz. Ama bir ay sonra gelecek ya. O en son gelecek. Şurada birileri yok. Şunu hemen kıralım. 1694 vuruyor. Güzel. Arkadaşlar bu da kromatik karakter. Yani kupa yolunun, ay para başının sonunda verilecek. Sonda değil de kaçta verilecek? 30'ta verilecek sanırım. Bir ultimizi doldursak şöyle. İkinci levelin, üçüncü levelini göstereceğim. Zaten biliyorsunuz doldurmam gerek yoktu. Ben yine de doldurmak istiyorum. Şöyle yanına ışınlansam. Ah! Gittim ya. Arkadaşlar neyse. Karakter de böyle yani güzel. Kaybedince ne yapıyor? Oo, kaybetme animasyonu güzelmiş. Arkadaşlar bir de kostümünü göstereyim hemen Surge'nin.
Kazanmanın.
Sonra videoyu kapatır mıyım? Ne? Bu da harika. Şövalye Surge'ydi. Aslında bu Jacky'den daha mı güzel ya? Ha, Jacky'nin kostümünden daha iyi olmuş bence.
Onu da mı deneyeceğiz abi?
Evet, bütün her şeyi deniyorum yeni gelen.
Leon'u da. Leon'un kostümleri var mı sende?
Var da Leon'a yeni gelen bir şey yok ki.
Evet.
Kurt adam Leon var mı?
Arkadaşlar bir dahaki videomda açıklayacağım kaçta yapacağımı.
Babam.
Arkadaşlar bundan sonraki ikinci videom PES 2020 mobil olacak. Dediğim gibi artık 2 video atacağım günde. Köyde 2 video atmak, ay 3 video atmak çok zor. 4 video bile atıyordum. Ama termek için günde en az 4 video atacağım yani bir hafta sonra. Surce'nin kostümü de arkadaşlar efsane. O da mevzu atıyor. Atışlarına bir değişiklik yok. Görünüşü değişik sadece. Şöyle ışınlanayım şuraya. Karşıya ışınlandı. Of, gümüş Leon. Ha, gümüş altın kostümler de geldi de. Dur. Kaç kaç kaç. Ah! Arkadaşlar yenildik. Oo, koyup oynuyorsun bak. Başını tutuyor. Of, efsaneymiş. Arkadaşlar neyse, Nani'yi sonra mı deneriz? Nani'yi de göstereyim 2 dakika. Neyse Nani'yi de hemen deneyelim. Bu ne diye geçiyor? Ne Nani diye geçiyor? Retro Nani. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Bu da Nani'nin yeni şeyi. Atışları değişik mi? Biraz değişik aynen. Retro Nani. Görünüşü de değişik de yani o kadar güzel değil bence ya. Bu atış taşı satılır büyük ihtimalle. Ben o kadar beğenmedim.
Bu ne?
Nani'nin yeni kostümü.
Nani'nin savaşçı.
Hayır, Retro Nani. Oo, Leon sakin. Ha, klonuymuş.
Altın Leon mu o?
Klonuymuş. Evet, altın Leon, gümüş Leon. Ha, El Primo'ya geldi altın gümüş. Piper'a geldi. Bir de neye gelmişti?
Leon.
Aynen Leon, El Primo, Piper bir şey daha geldi, unuttum.
Bir. Piper.
Arkadaşlar bir de yeni güncelleme emojiler geldi. Onları da söylemeyi unuttum. Yani emojiyi çok bekliyordu herkes, zaten geldi. Çok da iyi oldu. Arkadaşlar Nonolive'da canlı yayın yapacağım bugün dediğim gibi. Nonolive hesabından da Seyfullah Esad Kiraz. Gelirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomda
Arkadaşlar ben de Brawl Stars oynuyorum.
bir dahaki PES 2020, bir dahaki ikinci, bugünkü ikinci videomda PES 2020 oynayacağım. Onu da açıklayacağım saat kaçta yapacağımı. Videoda 12 dakika oldu. Bu videom işte böyle olsun arkadaşlar. 10 like atarsanız sevinirim. Kaç like atsın arkadaşlar?
10 like atarsanız ben de sevinirim.
Evet. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.